Selamünaleyküm. Türkiye'de yaşlı insanların mesela yetmiş yaşına gelmiş, belki ömrü yetmiş beş, belki ömrü seksen. Daha erken ölmesinin sebebi çocuklardır. Şimdi eee, doktorlar çocukların dediğine bakıyor. İşte polisler çocukların dediğine bakıyor. Mesela çocuk korkuyorum bilmem ne bilmem ne dediği zaman hemen bunu öldürmenin peşine düşüyorlar. Ama bilimsel makaleler var ortada. Dünya tez dünyada yazılmış tezler var. Amerika'da Amerikan tezleri var ortada. Çocukların hepsi şizofren. Yani şizofren. Şizofreni mi dinleyeceğiz biz şimdi? Yaşlı insanın hayatı ömrü varsa rahat bırakacaksın. Bu ülkede maalesef insanların ölme sebebi bu. Üçüncü dünya ülkeleri böyle. Hindistan'da ölüm oranlarının üç bin beş bin olmasının sebebi bu. Adam gelmiş beş yıl altı yıl tıp fakültesi okuyor. Çocuğun dediğine bakıyor. Polis çocuğun dediğine bakıyor. Çocuğun dediğine bakılmıyor. Çocuklar şizofren. Şizofren ne demek? Her zaman kötüye kafası çalışan demek. Onun yüzünden artık yani kitapta ne yazıyorsa, hangi ilacı hangi şekilde kullanması gerekiyorsa o şekilde kullanacak. O şekilde kullanmıyorlar. Mesela morfin veriyorlar sabaha kadar kişiye. Kalp krizi geçirmiş kişiye veya bir rahatsızlık yaşamış bir kişi ağrıları dinsin diye. E morfin sabaha karşı ölüyor. Naim Süleymanoğlu mesela hemen şey denildi. Karaciğer nakli olsun. Belki gerek bile yoktu. Yani kalp krizi geçirmiş kişilere Almanya'da morfin ve furosemid veriliyor ki tekrar hayata dönsün diye. Bizim ülkemizde yapılmıyor bu. Sebebini ben düşündüm, taşındım. Bu çocuklar. Yani çocukların lafı sözü dinleniliyor. Adamların kendi aklı, beyni yok. Kadının, adamın. Bundan sonra bu ülkede şizofrenik olan bütün çocukların lafı dinlenilmeyecek. Bundan sonra bu ülkede insan hayatı ön planda olacak. Yani bir kişinin ne kadar ömrü varsa o kadar yaşayacak. İnsanlar artık yaşayacak, ölmeyecek. Yaşlı insanlar erken yaşta ölmeyecek. Yani yetmiş beşte mesela adam altmış yaşında ölüyor. Ama belki adamın ömrü yetmiş. yetmişe kadar. İşte yetmişe kadar yaşayacak o kişi. Furosemid ve morfinle. Hadi sağlıcakla kal.